Herkese yeni bir günden merhaba. Bugün günlerden 10 Ağustos Cumartesi. Hazırlanacağım ve dışarıya doğru çıkacağım. Tam olarak nereye gideceğimi bilmiyorum ama bir şekilde bir yerlere gideceğim. Saatte bayağı geç yaptım zaten, saat 3 olmuş. Geç kalktım, duşumu aldım. Şu anda da MasterChef izleyip keyfimi yapıyorum. Vallahi hiçbir şey şu anda keyfimi kaçıramaz. Bir de şu Inkigayo idol sandviçini yiyeceğim. Öğle yemeği olarak. Bu sandviçimiz var. Inkigayo'da idollerin yediği sandviç ve çok seviyorlar bu sandviçi genel olarak. Yani Inkigayo'ya katılan bütün idoller bu sandviçi severek tüketiyorlar. Besleyicilik olarak da fena değil. Ama tabii ki bu onların yediği orijinal muhabbet değil. Değil. Çünkü orijinal tarif şu anda sadece Inkigayo işte de Inkigayo programındaki sanatçıların yemek yediği kafeteryada var. Bu da sadece yeniden yaratılmış versiyonu. Öyle diyelim. Dolabım da bomboş kalmış. Dışarı çıktıktan sonra markete uğrayıp alışveriş yapmalıyım. Gordon Ramsay'e gerçekten bayılıyorum bu arada. İnsanları azarlaması bile o kadar <laughs> mükemmel ki. Hayatta olmak istediğim kişi. Evet. Yap. 2200 won bu sandviç. Çok ilginç malzemelerin bir araya gelmesiyle oluşan bir sandviç. Malzemeler ilginç değil ama bir aradayken birazcık ilginçler. Şimdi içini <laughs> şöyle göreceksiniz. Bir 4 dilim ekmek var. Çok fazla ekmek ama bir tarafında en altında yumurta ve patates salatası. Üst tarafında yine lahana salatası ve en ortasında da çilek reçeli olan bir sandviç. Benim çok hoşuma gidiyor. Bunun tarif videosunu yapmak istiyorum aslında. Türkiye'ye geri döneceğim. Hazırlandım. Çıkalım. Günün planını şu şekilde çizdim. Buradan Apgujeong tarafına gidip Apgujeong tarafında BTS'in gitmiş olduğu bir kafe var. Oraya uğrayacağım. Hem de soğuk bir şeyler içmiş olurum. Hava gerçekten çok sıcak şu anda. Zaten sabahtan beri böyle şey yapıyor, telefonlara uyarı gönderiliyor. Yani çok sıcak, mümkün olduğunca dışarıya çıkmayın ve bolca su için gibisinden uyarılar geliyor. Garosugil'de birazcık takılacağım. Çünkü geçen gittiğimde Garosugil'i çok beğenmiştim. Vloglamadım o günü ama bu sefer vloglamak istiyorum. Garosugil çok hoşuma gitmişti çünkü. Hem buraya da yakın, geç saate kadar gezebilirim.
Böyle bayağı fazla vaktim var. Size birazcık gideceğimiz kafeden bahsedeyim. Gideceğimiz kafenin sahibi 2AM isimli K-pop grubundan Changmin. Ama 2AM grubunu... Arabanın içindeki adam bana baktı. Sinirim bozuldu. 2AM grubunu yeni K-pop fanlarının çok bileceğini zannetmiyorum. Daha çok eski K-pop fanları bir tane teyze geldi bana bakıyor ama. Güzel. Burada genelde otobüsler birazcık, nasıl diyeyim, birkaç kere durak kaçırdım. Onun için çok fazla otobüslerde şey yapmayı sevmiyorum. Nasıl anlatabilirim bunu? Yani korkuyorum birazcık gene durak kaçıracağım, bulamayacağım falan diye. Onun için yanlışlıkla bir durak erken indim bu sefer de. Yürüyorum. Ah, sıcak. Ama yani şey o kadar güzel ki etraf. Çok tatlı bir mahalleymiş burası. <laughs> Bilmiyorum tam olarak neresi olduğunu ama tatlı. Ama şu mahallenin güzelliğine bakın. Çok tatlı ya. Ah, sıcak. Evet gençler, şu anda Apgujeong Rodeo istasyonundan indim. Apgujeong Rodeo, Apgujeong'a çok yakın bir istasyon yine. Ama Apgujeong bir tık büyük olduğu için herhalde iki istasyon koymuşlar diye düşünmekteyim. Şimdi buradan dümdüz yürüyünce kafenin bir yerde karşıma çıkması gerekiyor. Buradan diğer tarafa doğru dümdüz yürürsem de benim geçen seneki ve ondan önceki seneki vloglarımda görmüş olduğunuz hani BTS'in ve işte EXO'nun, Girls' Generation'ın böyle heykelleri var ya, ayıcık şeklinde olanlar. K-Star Road. Arkaya gittiğinizde de onlar var. Ama bugün onlara gitmeyeceğim. Çünkü zaten günü çok öldürdüm. Hem de sıcak. Hala sıcak bu arada. Saat 4 falan. Ah, ne kadar güzel. Diyor ki FT Island 12. yıl dönümü. Çok harika. Belki de girişi arkadadır diye arka tarafına döndüm ama pek zannetmiyorum. Gene de bakacağım. Ve haklıymışım. Girişi arkadaymış. Geldik. The Mins. Birazcık ama <laughs> şey bir sokak. Böyle bir sürü bar, pub falan olan bir sokak. Sevmiyorum. Sevmiyorum. 안녕하세요.
Girdim, girer girmez adam dedi BTS. Evet dedim, işte bu da dedi ki BTS'in en sevdiği içecek bu dedi. Zaten şuradaki fotoğrafta da gördüğünüz üzere Jimin'in elinde aynısından var. Aynı zamanda burada ikisi T ve Jimin aynısından içiyorlar. <laughs> Çok tatlı. Bu ne? Bayağı çilek. 5 tane Berry 8, 5 Berry 8 zaten. O Berry 8 diye geçiyor. Ama çilek tadı çok baskın. Hatta çilek reçelinin sulandırılmış hali hoşaf gibi böyle. Bayağı güzel. Ama güzel. Orada BTS'in bir fotoğrafı. Burada 2AM'in dergileri var. BTS. 안녕하세요. 2AM. Çok güzel ya. BTS'in en sevdiğim erasından imzalı poster olması peki. En sevdiğim era. Bayılıyorum. Evet, imzalı albümler kısmı. Böyle bir de dışarıdan çekmek olursak dışı da bu şekilde kafenin, gelmek isteyen varsa. Az önce otobüse yanlış duraktan binmişim. 2 durak sonra anlayıp indim. Karşı tarafında bekliyorum. Şu anda buradayız. Bu tarafa gidiyor ve ineceğimiz durak burası. Yani doğru yerdeyiz.
Şu anda Shinsa'ya geldik. Shinsa yine Gangnam'a dahil olan bir yer. Yine zengin, lüks bir muhit. Ve birazdan sağa döndüğümüzde de Garosugil'e gelmiş olacağız. Ben açıkçası böyle dar sokaklar, işte ağaçlı yollar, değişik kafeler, bu tarz yerleri keşfetmeyi sevdiğim için Garosugil çok hoşuma gitti. İkinci gelişim geçen hafta gelmiştim herhalde bir de. İkinci gelişim olacak. Yes. Ve Garosugil'de gezeceğiz. Önce ufak bir karın doyurmacı da yapacağım çünkü acıktım. Yazı okunuyor mu bilmiyorum ama Garosugil yazıyor ve zaten şöyle yana döndüğünüz zaman başlıyor. Bugün kalabalık. Geçen gün geldiğimizde bu kadar kalabalık değildi. Çekim serbest mi bilmiyorum ama Tutokkom ürünlerine geldim. Monsta X'in yaptığı. Aşırı pahalılar çünkü gerçek altın ve gümüş olarak yapılmış. Takılar çok pahalı. Oyuncaklar. Hamgom, Hanigom, Cicigom, Minkom, Danigom, Bebegom, Nunugom. Çok tatlılar, delireceğim. Yukarıda bir de şeyleri var. Sadece kafa olanları var. Ezgi bir Minhyuk anahtarlık aldı. Çok tatlı, delireceğim. Artı Monsta X'in fan meetingine kupon kazandım. Çekilişle işte gene fan meeting kuponu. En sevdiğim şey gerçekten çekilişler ve fan meeting kuponları. Tek sorun bu fan meetingin ben Japonya'dayken <laughs> gerçekleşecek olması. Çıkarsa Japonya'ya gitmem ha, çok ciddiyim. Japonya falan gitmem. Japonya dediğin nedir ki? Gene paramı harcamış bir şekilde elimde bu mükemmel şeyle gidiyorum. Gençler, bu karşımda gördüğünüz bina Monsta X'in 2018 Seasons Greetings çekimlerini yaptığı yer. Fakat onlar yapıldıktan sonra, o çekimler yapıldıktan sonra burası tamamen yeniden dekore edildi. Adı Dore Dore'ydi, Dore Grocery oldu. Ve direkt hani tamamen yeniden dekore edildiği için içeride aynı fotoğrafları çekilebileceğiniz falan hiçbir şekilde hiçbir yer yok. Ayrıca biz içeceklerini de çok beğenmedik. Onun için tam bir hayal kırıklığı oldu burası bizim için. Hazır Garosugil'e konuşamadım. Hazır Garosugil'e gelmişken Twice'ın Twice Shop pop-up store'unu da gezmek istiyorum. Haydi içeri beraber girelim. Ürün fiyatlarına baktığım zaman ürünler bir tık pahalıydı. Ama There is no queue. Main gate. Bura değil mi? Main gate. Aa, bütün albümleri koymuşlar. Güzel bir mantık. Tişörtler. Bunlar monograf. Şey, photobook gibi. Bunlar dergi. Fotokart. Klip oynuyor ama görünmüyor. Çok aydınlık içerisi. Burada kendi bongları falan <laughs> görebiliyorsunuz. Sevimli olmuş. Edward karşımda yürüyor ve ben ne yapacağımı bilmiyorum. <laughs> Selam gençler, yeni bir günden herkese merhaba. Bugün çok tatlı biriyle beraberim. Dahi burada. Onun da YouTube kanalı var. Ne zaman video atacaksın?
Bilmiyorum.
<laughs> Beni çok güzel bir sergiye getirdi. Aa, çok güzel. Aa, her yere ışık falan koymuşlar.
Evet.
Onun için. Aa, benim Instagram bu aralar böyle neon, pembe çok fazla var. Çok güzel görünecek. Fotoğraf makinalarıyla gelmişler. <laughs>
Seninki çantan da mı?
Yok, getirmedim. Böyle burada değişik değişik odalar yapmışlar. Böyle değişik değişik fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Burada mesela bu odada ışığın rengini istediğinize göre değiştirebiliyorsunuz. Pembe, mor, sarı. Oh.
Şimdi bayağı bir yerde fotoğraf çekiyorum. Işığı aldığıma göre. Yepa. <laughs> Yepa. Burayı sevdim galiba bunu. Burası selka çok güzel çıkıyor. Burası gelmek isteyenler için 20 Ekim'e kadar açık arkadaşlar. Gelebilirsiniz. Fotoğrafçı abileriniz de var sizin için fotoğraf çekebiliyorlar. Çok tatlı. Şimdi oradan çıktık. Bütün fotoğraflarımızı çektikten sonra saat 1'e geliyor. Dahiyle yemek yemeye geldik. Salata yiyeceğiz. Ne yiyeceğim? Stamina Rice Bowl. Etli falan bir şurada fotosu var. Altta da pilav. Severim. Yemeğimiz geldi. Şimdi bu ne? Mantar? Bu? Bu.
Evet, mantar.
Mantar, et, yumurta var. Altta da en sevdiğim. Bunu çok seviyorum.
Pilavı.
Ama mor olanı. Siyah. Bu ne? Sos, çorba. Evet, günün son yemeğine <laughs> geldik. Aa, neydi bu?
콩불.
Kombul.
콩나물 불고기.
Kongnam ve bulgogi. Yani işte et ve şu fasulye filizi. Soya fasulyesi filizi. Evet. Böyle pişiyor. Masamızda pişiyor. Güzel görünüyor şu anda ve açız. Güzel görünüyor. Bakalım tadı da aynı şekilde güzel olacak mı? Çok fazla burada. Bütün yemeklerin porsiyonları gerçekten çok büyük.